Arstaş Plastik'ten devrim niteliğinde olay yaratacak ürün. Kanepe ve koltuk kolları hiç bu kadar kolay montaj edilmemişti. Olay ve kolay sistem. Hiçbir alete ihtiyaç duymadan mobilyanızı kendiniz sökün ve takın. Zamandan tasarruf edin. Arstaş Plastik, CARSMAT kol montaj aparatını sunar. CARSMAT. CARSMAT kol montaj aparatı sağlam, kaliteli ve de estetik görünümüyle sektörde bir ilk olmanın onurunu ve gururunu taşımaktadır. Kanepe ve kollarına montaj edilen CARSMAT kol montaj aparatları sayesinde kurulumun ne kadar kolay olduğunu buyurun birlikte izleyelim. Kanepeye montaj edilen dişi aparatla kola montaj edilen erkek aparat sayesinde kolay kurulum gerçekleşmektedir. Olay ve kolay kurulum. Böylece sandık içinin temiz bir görünümde olmasını sağlayan bu ürün, ayrıca kanepe koluyla gövde arasındaki zamanla oluşan kayma problemini de ortadan kaldırmaktadır. Bu ürünün sökülmesi de takılması kadar kolay. Kolların ön ve arkasından bastırın, çekin. Olay ve kolay sistem. Var olan sistemin problemleri. Kanepe önünün sarkması, gizli ayakların görünmesi, kol ara açıklarının olması. Sandık içerisindeki malzemelerin göze hoş gelmeyen görüntüsü. Problemleri çözdük. Bu malzeme kalabalığına ihtiyacımız yok artık. Kalite asla bir tesadüf değil, sistemli ve özverili çalışmanın sonucudur.